TeknoDiot YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere resimden font bulma işleminin nasıl yapılacağını anlatacağız. Bu konuyla ilgili makalede birbirinden farklı alternatif yöntemler sunmuştuk. Ben bu makaleye istinaden size ilk iki yöntemi göstereceğim. En basit olanlarını. Diğerlerini açıklama kısmında makalenin linkini veririm. Oradan gidip siteden diğer seçeneklere de bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar makalemizde yöntem bire geliyorum. Burada adım ikide belirttiğimiz web site adresine giriş yapıyoruz. Web site adresine giriş yaptıktan sonra burada bir kısım var gördüğünüz gibi. Buraya bir resim yüklememiz gerekiyor. Benim daha öncesinde hazırladığım bir resmim var. Bunu yüklüyorum. Evet, gördüğünüz gibi resimde otomatik olarak seçimi yaptı. Bazı yüklediği resimlerde buna benzer saçma şekilde seçmiş olabilir burayı. Bunu kendiniz düzelteceksiniz bu şekilde. Sonra ileri diyoruz. Buraya geldiğimizde arkadaşlar burada bize harfleri bu şekilde birbirinden ayırmamız gerektiğini söylüyor. Bu şekilde harfleri birbirinden ayırıyoruz. Ondan sonra tekrar ileri diyoruz. Ayırma işlemi bittikten sonra resimdeki harfleri bize tek tek getiriyor ve resimde seçmiş olduğumuz harfin altına yazmamız gerekiyor. Yani buraya G, buraya O şeklinde yazıyoruz. Ondan sonra tekrardan ileri diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bize burada alternatif farklı fontları önerdi. Bunlardan birini kullanabiliriz. Bazen tam resimdeki fontu bulabiliyor, bazen bulamıyor. Ama yüzde doksan ihtimalle buluyor. Gördüğünüz gibi bu fontla bu çok yakınlar birbirine. Sadece ufak tefek farklılıkları var. Ya bu çok yakın yine aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar ikinci yönteme geçelim. Yöntem ikiye geliyoruz tekrardan. Burada birinci adımda vermiş olduğumuz yine web sitesine giriş yapıyoruz. Yine buraya elimizde bulunan görseli yüklememiz gerekiyor. Onu yüklüyoruz. Yine gördüğünüz gibi seçiyoruz. Bu butona tıklıyoruz. Sonrasında gördüğünüz gibi bize alternatif sonuçlar gösteriyor. Bunlardan herhangi birini kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İşlemler gayet basit. Hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Makalemizde alternatif yöntemler de var. Tarayıcı uzantıları var. Programlarla nasıl yapabileceğiniz var. Gördüğünüz gibi Shop'la mesela nasıl bulabilirsiniz ve benzeri yöntemler de mevcut. Makalemizi inceleyebilirsiniz. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer ki video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.